Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kek yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. İlk önce bir yumurta.
Onu ben kırıyorum.
Dur bir bekle.
Sonra
Evet arkadaşlar, bir çay bardağı şeker otu. Bunları güzelce çırpacağız ama şimdi değil. Sonra yarım çay bardağı yağ koyuyoruz. Süt olmadığı için bir çay bardağı yoğurt koyuyoruz arkadaşlar biz. Sonra bir yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Buraya koyduk. Bir su bardağı un koyuyoruz. Ve son olarak da kabartma tozu ve vanilya koyuyoruz. Vanilya. Karıştırdım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yumurtamızı kırıyoruz. Rafa kıracak arkadaşlar. Kırıyor. Ver istiyorsan.
oldu. Oldu oldu. Kırdık işte ya. Oldu ama ya.
Evet arkadaşlar, kırdık. Şimdi bir çay bardağı şekerimizi içine ilave ediyoruz.
Ey ey. Evet. Sen
Ve bunları çırpıyoruz arkadaşlar güzelce.
ben çekeyim mi?
Biraz fazla mı geldi bana mı?
Yok yok iyi. Annemde de böyle oluyordu.
Evet arkadaşlar, tarifi malzemelerini buraya yazdık.
Oğlu oğlu.
Annem bize söyledi, biz de yazdık. Bir dakika. Bunun içinde bayağı bir yumurta kaldı. Yapma.
Sıvı bir şey.
Arkadaşlar. Ne yaptık biz?
Sıvı bir şey.
Bir dakika.
Ben alırım.
Ah. Arkadaşlar biz bunu hemen çırpıp geliyoruz.
Aldım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle çırptım. Böyle bir kıvam aldı. Kat, çok katı da değil, çok sıvı da değil. Ortası bir şey. Şöyle hemen.
Evet yani slime'a ben
Evet arkadaşlar, şimdi yarım çay bardağı yağ katacağım.
bana katayım.
Böyle. Arkadaşlar biz az yapacağımız için az malzeme koyuyoruz. Şimdi böyle güzelce çırpıyoruz.
Çok sıvı gibi oldu arkadaşlar.
Çünkü yağını daha emmedi arkadaşlar. Size göstereceğiz şimdi bunu. Bir dakika.
Biz hemen karıştırıp gelsek olur mu abla?
Evet arkadaşlar, biz hemen karıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, çırptık yumurtamızı.
Yani emdi.
Yağımızı koyup çırptık arkadaşlar. Şimdi ne varmış? Yoğurt. Bir çay bardağı.
Ben de koyuyorum.
Normalde süt de, süt de koyuluyor.
Evet, hepsini koyuyoruz.
Bizde süt kalmadığı için ve biz de bugün yapmak istedik. Bu yüzden yoğurt. Peynir koysak olur muydu acaba? E bu yoğurt, yoğurt neyden yapılıyordu? Sütten.
Ben.
Sütten yapılıyor. E peynir de sütten yapılıyor.
Bunu bir inceleyeceğim.
Ama peynir koyulmuyor.
Aa arkadaşlar beyaz bir şey oldu.
Beyaz
Arkadaşlar biz de bunu birazcık köpürtüp geliyoruz. Evet arkadaşlar çırptık. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle beyaz sarı gibi bir şey oldu. Şöyle ben azıcık daha sizinle birlikte çırpacağım. Ben buraya geçeyim mi? Buraya geçeyim. Aa, burası çok güzelmiş. Vallahi Ravza Gül rahat yeri kapmış arkadaşlar. Bundan sonra ise bir yemek kaşığı kakao var. Annem bir kaba doldurdu arkadaşlar. Şöyle bir kapta kakaomuz. Boşaltacağız. Hepsini boşaltmayacağım. Bu kadar bırakıyorum. Şimdi bunu sizlerle birlikte çırpacağım. Çok güzel görünüyor dedim de sıçradı. Arkadaşlar ben bunu da çırpıp geliyorum. Evet arkadaşlar kekimizi çırptık. Şu an size gösteriyorum. Güzel oldu yani. Oldu gibi.
gibi insan yani.
Koyuyorum. Kamerayı ayarlıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun içine hamur kabartma tozunu koyacağım.
Ben de vanilyayı koyacağım.
Bekle. Ravza Gül'e veriyorum. Ravza Gül koysun. Dört yine söyleyemedim. Demlenmedi. Şekerli vanilyasını koyuyorum. Şöyle açıyorum ve döküyorum. Döktüm.
Kim?
Şimdi bunu çırpacağım. Hemen çırpılır zaten arkadaşlar. Az kaldı.
Sadece un kaldı işlerinden arkadaşlar, karıştırdım.
Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ise bir dakika sen bunu karıştır.
Kim?
Arkadaşlar şimdi un dökeceğiz. Ama bir su bardağı da olabilir. Yarım çay bardağı falan da olabilir. Ravza Gül yeme. <laughs> Çiğ yumurta bu. Buna yavaş yavaş katacağız. Çünkü bunu hemen katarsak katı olabilir arkadaşlar.
Ay acıydı.
Sen karıştır.
Acıdı.
Karıştır sen.
Yok.
Güzelce ne?
Dök hepsini dök, ondan sonra karıştır.
Karıştır. Hayır, hepsini olmaz. Hı, karıştır karıştır. Ya da ver bana. Arkadaşlar Ravza Gül döksün azıcık. Al, bekle bekle. Dökme. Bekle.
Biliyorum azdan azdan dök.
Bekle. Bekle. Arkadaşlar biz bu unun kıvamını falan ayarlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar kıvamını ayarladık.
Şu kadar bir şey kullandık. Şuraya kadar falan.
Niye vuruyorsun yere?
Yani az kullandık. Ne böyle ne desem, ne böyle katı olacak ne de çok sıvı olacak. Ortası. Hamur gibi de olmayacak, su gibi de olmayacak. Evet arkadaşlar.
Evet, ona benziyor yani.
Koyduk. Şimdi bu baton kalıbımızı alıyoruz.
Onun içine de.
İçine yağ koyduk arkadaşlar. Biraz daha sen dur.
Tamam. Ben şunu çıkartayım da şuradan. Çık.
Arkadaşlar bu fırçamızı alıyoruz. Şimdi
Az.
bunu baton kalıbımıza güzelce yayacağız. Baton kalıbıydı galiba. Evet. Bunun ismi baton kalıbı. Arkadaşlar bir günde altı abone oldum yalnız. Ay. Onlar da akrabalarım ona göre yani. Şimdi bu karışımımızı baton kalıbımıza dökeceğiz. Böyle yaladın mı sen? Koş bir tane kaşık getir. Döküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağırmaya devam ediyor. Dibinde kaldı. Ah! Arkadaşlar yapma.
Ama orası.
Ağzım biliyor mu? Şunu şöyle güzelce sıyırıp koyuyorum arkadaşlar.
Karıştırayım mı? O karıştırılıyor.
Karıştırılmıyor.
Oluyor işte.
Arkadaşlar bu kekin ismi neydi? Hatırlamıyorum. Ama başlıklarda yazacağım. Ondan bulabilirsiniz. Güzelce döküyorum arkadaşlar. İsraf yapmıyoruz, değil mi?
Kanalımızı söylesene. Kanalımızı.
Evet arkadaşlar. Bu kadar dökülüyor.
Çok akıllı gözüküyor. Ben.
Bayağı varmış içinde yalnız. Benim beklediğimden fazla arkadaşlar. Şunu koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kekimizi yüz seksen derecede fırına koyacağız.
Tamam ben de
Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızı ısıtıyoruz. Şöyle göstereyim size.